Merhaba, bir şirkette yönetici olarak çalışıyorum. Evliyim. İki kızım var. Onları canımdan çok seviyorum. Bütün kötülüklerden korumak için elimden geleni yapıyorum. Ama bazı kızlar bu kadar şanslı olmuyor maalesef. Mesela benimle param için birlikte olan, sırf onlara hediye alayım diye benimle buluşan kızların sonu iyi olmuyordu. Etrafımda onlarca kız var ve hepsi benden yararlanmaya çalışıyor. Ama tabii ki de sonunda kazanan ben oluyorum. Uzatmadan size başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Bir gün Cemal diye bir çocuk geldi iş yerine. 26 yaşında, iş için heyecanlı biriydi. Biraz sohbet ettikten sonra Cemal'i içim ısındı. Onu işe aldım ve birkaç gün deneme süresi verdim. Oldukça başarılıydı. İşi olmadığı zamanlarda arabamı ona verirdim. Arabaya çocuğu gibi bakıyordu. Bir gün bana, "Abi, seni akşam yemeğine davet etmek istiyorum evime. Kabul edersen çok sevinirim" dedi. Ben de kıyamamak için evet dedim. Akşam yemeği için Cemal'in evine gittim. Eve girdikten yarım saat sonra kapı açıldı. Evet, çok ama çok güzel bir kız girdi. Bu Cemal'in kız kardeşiydi. 19 yaşında, çıtı pıtı, çok ama çok güzel bir kızdı. Gözlerimi ondan alamıyordum. İnsan bakmaya kıyamıyordu bu güzelliğe. Oğlum Nihat saçmalama. İnsanlar seni adam deyip evine davet etti. Onlara böyle bir hainlik yapamazsın dedim kendime. Ama ne yapabilirdim ki? Aklımdan çıkaramıyordum. O gece maalesef ki bitmişti. Arabama binip evimin yolunu tuttum. Eve geldiğimde çocuklar uyumuş, eşim de beni bekliyordu. Eşim bir anda gözüme çirkin, bakımsız, yaşlı gelmeye başlamıştı. 2 gün geçmişti. İş çıkışı arkadaşlarla bir kafede buluştuk. Sohbet muhabbet derken iki masa uzağımda Şile'yi gördüm. Bir erkekle oturmuş konuşuyordu. Biraz onu izledim. Yanındaki galiba erkek arkadaşıydı ve tartışıyorlardı. Tartışma gitgide şiddetlendi. Çocuk ayağa kalkıp sinirli bir şekilde oradan gitti. Kız ellerini yüzüne kapatarak ağlamaya başladı. Ona yaklaşmak istedim ama etraftakiler yanlış anlamasın diye yanıma gidemedim. Arkadaşlarım kalkıp giderken ben Şenay'ı bekledim. O da çok oturmadan ayağa kalkıp gitti. Hemen arkasından ben de kalktım. Hala ağlamaya devam ediyordu. Yanına gittim. Neden ağladığını sordu. İlk başta söylemedi ama aramızda kalacak, abine falan hiç kimseye söylemeyeceğim dedim de biraz yola gelip anlatmaya başladı. Erkek arkadaşım bana defalarca yalan söyledi. Ben de artık dayanamadım de ayrıldım. Az önce beni tehdit etti. Fotoğraflarımı başkalarına göndereceğini söyledi. Çok korkuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum diyerek ağladı. Korkma, Ben senin yanındayım. Ne gerekiyorsa yapacağım. Lütfen ağlama diyerek elimi omzuna koydum. Onu arabamla evine bırakıp orada sevgilinin de numarasını aldım. Bu olaydan 3 gün sonra telefonum çaldı. Arayan numarayı tanımıyordum. Açtığımda arayanın Şenay olduğunu gördüm. Bana teşekkür etmek için aramıştı. Sevgilisi onu arayıp özür dilemiş, fotoğraflarını sildiğini ve bir daha onu rahatsız etmeyeceğini söylemiş. Çünkü ben gerekeni yapmıştım. Adamla anladığı dilden konuşmuştum. Numaramı kaydet, daha sonra yine konuşuruz diyerek kapattı. O günden sonra yakınlaşmaya başladık. İlişkimizin adını koymamıştık ama sevgiliydik. Ara sıra buluşup geziyorduk. Bir gün yine arabayla onu evine bırakırken yolda ona yakınlaşmak istedim. Biraz naz yaptı ama kolay yola geldi. İlk adımı benden bekliyordu. Ben onu öpünce o da karşılık verdi. Öyle azgın bir şekilde davranıyordu ki sanki her gün bu işi yapıyor. Birkaç dakika sonra arabanın içinde kucağımdaydı artık. Onunla birlikte olmam için yalvarıyordu bana. O gece arabada seviştik. İstediğimi aldığım için artık o kızda gözüm yoktu. Ama o hala beni aramaya devam ediyordu. Kalbini kırmamak için ara sıra konuşuyordu. Cemal gerçekten iyi bir çocuktu ve kardeşinin böyle biri olduğunu bilse çok üzülürdü. Bir gün Cemal'e beni eve bırak, sonra araba sende kalabilir dedim. Beni eve bırakmadan önce Cemal'in telefonu çaldı. Biraz telaşlı bir şekilde konuştu. Tamam, biraz sabret geliyorum dedi mi? Kapattı. Ne olduğunu sorduğumda kuzenim hastalanmış. O hastaneye getirecek kimsesi yok. Benden yardım istedi. Seni eve bıraktıktan sonra onun yanına gideceğim dedi. Ben de sen beni boş ver. Hadi gidelim kuzenini almaya. Belki benim de yardım edeceğim bir şey vardır. Tamam diyerek arabayı kuzeninin eline sürdü. Gerçekten de evde kimse yoktu. Kuzeninin ateşi vardı ve titriyordu. Alıp hemen hastaneye götürdük. Bir serum takıp birkaç da ilaç verdiler. Kötü bir şey yok. Sadece üşütmüş diyerek bizi bir saat daha hastanede tutup daha sonra bıraktılar. Cemal kuzenini eve bırakırken yolda bizi tanıştırdı. Kuzeninin adı Aylin'miş. O da en az Şenay kadar güzeldi. Aylin'le de burada tanışmış olduk. Birkaç kez benim arabamda karşılaştıktan sonra konuşmaya başladık. Bu çocuk bana yabancı değildi. Bunun gibi onlarca, hatta yüzlerce kız gördüm. Hepsinin tek ortak noktası para. Hem Şenay'la hem Aylin'le konuşup konuşuyordum arada.
ve birbirlerinden habersizlerdi. Ama bir gün başıma hiç beklemediğim, hatta tahmin bile etmediğim bir olay geldi. O günü hiç unutmuyorum. Şenay beni arayarak buluşmak istediğini söyledi. Tamam dedim de kabul ettim. Telefonu kapatır kapatmaz Aylin aradı. O da buluşmak istediğini söyledi. Biraz garibime geldi ama sonra güldüm de ona da tamam dedim. Ayrı saatlerde buluşmaya dedim. Şenay bana bir evin adresini verdi. Oraya gittiğimde hiç beklemediğim bir şey oldu. Şenay beni kapıda karşıladı. Eve girdik. İçeride Aylin vardı. Onu görünce bir anlık duraksadım. Bana seni kuzeninle kavuşturmak istiyorum diyerek Aylin'i gösterdi. Aylin ayağa kalktı. Tokalaşmak için elini uzattı. Biz birbirimizi tanıyoruz. Geçen gün babanı hastaneye götürdüm dedim. Ah, gerçekten mi? Hiç haberim yoktu dedi Şenay. Biraz oturup sohbet ettikten sonra Aylin başka, biz de başka odaya geçtik. Kuzenine ayıp olur, yapmayalım desem de dinletemedim. Kendimi garip hissediyordum. Bir an önce gitmek istiyordum buradan. Ben bu düşüncedeyken odanın kapısı açıldı. Aylin çırılçıplak bir şekilde ben de sizinle olmak istiyorum dedi. Ben şoktaydım. Şenay tabii ki de dedi. Ben hayatımda ilk kez böyle bir şey yaşıyordum. Kızlar ikisi de işlerini iyi yapıyorlardı. İşimizi bitirdikten sonra dolaptan içki alıp içmeye başladılar. Bana da teklif ettiler ve birlikte içtik. Bu keyifli günün sonunun nasıl biteceğini bilmeden devam ederken kapı açıldı ve içeri iki adam girdi. Bizi örnek öğrenci benim üzerime yürüdüler. Beni öyle bir dövdüler ki 2 gün hastanede yattım. Onlardan şikayetçi olmak istedim fakat ellerinde benim kızlarla olan görüntülerim vardı. Beni tehdit ediyorlardı. O fotoğraflardan bir tanesi bile birinin eline geçtiydi. Hem iş hem de evlilik hayatım tamamen biterdi. Bu yüzden sesimi çıkaramadım. Ama o günden sonra hayatımın en berbat günlerini yaşamaya başladım. Benden para istiyorlardı. Bugün 100, yarın 1000, ertesi gün milyon. Kısa süre içinde elimde avucumda ne varsa gitmişti. Sadece arabam ve evim kalmıştı. Onlara yalvardım. Rahat bırakın beni dedim ama nafile. Sonunda arabamı da satarak son kuruşuna kadar onlara verdim. Eşime iş yerinde borçlandım diyerek yalan söyledim. Ama inanmadı. Ben de kumar oynadım. Orada kaybettim dedim. En azından ona ihanet ettiğimi bilmesin. Yoksa kahrolurdu.
Bir müddet sonra işimden de olmuştu. Evet, ekmek alamayacak duruma geldiğim için eşim de beni terk etti. Şimdi tek başıma parasız pulsuz kalmıştı. Uzun zaman sonra öğrendim ki aslında bunların hepsi bir tuzakmış ve bu tuzağa düşen tek ben değilim. O iki kuzen tanıdıkları erkekleri böyle yapıp son kuruşlarına kadar alıyorlarmış. Kızlarım için biriktirdiğim param da gitmişti. Şimdi çok iyi anlıyorum ki beni ben yapan paraymış. Para bana kendimi çok güçlü hissettiriyordu. Ama şimdi çok aciz hissediyorum kendimi. Neye sahip olduğunuz önemli değil. Sahip olduğunuzu nasıl değerlendirdiğiniz önemli. Elinizdeki her şeyin ama her şeyin değerini zamanında bilin.